ये silsila.
Virat, neden Molly'nin şalını tutuşturdun? Ona ne düşmanlığın var?
Sen ne diyorsun Kunal? Bunu Molly'e neden yapayım ki? Ailenizde yaşananlar yüzünden şalı da bir anda tutuşuverdi.
Ne cüretle kardeşimi böyle iğrenç bir hareketle suçluyorsun? Başkalarını suçlamadan önce sen kendi davranışlarına bak. Sen bir aziz değilsin ve biz bunun farkındayız. Aslında bu senin değil, Molly'nin hatası. Mükemmel eş ve mükemmel çift kupasını alarak amacına ulaştın mı? O ödülü hak ediyor musun? Hiç utanmıyor musun? Tam burnunun dibinde kocan ve en yakın arkadaşın gönül eğlendiriyorlardı ve sen hiç şüphelenmedin, öyle mi? Senin gibi kadınlar. Diğer kadın rekabette kendilerinden daha iyiyse kocalarını affeder. Senin gibi kadınlar daha kötüsünü hak eder.
Diğer kadınlar için endişeleniyorsun ama bir kadın olmana rağmen onları kolayca yargılıyorsun, öyle mi? Ben bir hata yaptım. Bu benim suçum. Ben ideal bir adam değilim. İradesiz ve aptalım. Bütün erkeklerin en kötüsüyüm. Bana her istediğini söyle. Ama Molly'e bir şey söyleyemezsin. Onun bir hatası yok. Yanlış biri varsa o da benim. Doğru olan biri varsa o da Molly'dir. O çok güçlü biri. Olanları tek kelime etmeden kabul etti. Ailesinin arkasında durdu o. Kendisini ve ailesini çok güzel idare etti.
Evlilikler her zaman aynı olmaz. Bazen dağılır, bazen de bir araya gelir. Bu karı koca arasındaki özel meseleyi nasıl idare ettiklerine bağlı. Diğerleri fikir verebilir. Ama işlerine karışamazlar. Sweetie, Tara ve diğerleri kim bu dedikoduyla çok ilgileniyorsa geri çekilsin. Eğer biri daha Molly'e bir şey söylerse karşısında ondan önce beni bulur. Eğer en iyi çift yerine mükemmel eş kupası olsa onu en çok Molly hak eder. Ben gibi zavallı bir adama bu kupayı ona verme şansı verilseydi dünyanın en şanslı insanı olduğumu düşünürdüm. Molly'nin şalının tutuşmasının nedeni bu kavga değil. Bu siz iki kıskanç kardeş yüzünden oldu. Kamera görüntülerini incelersek eğer her şey kesinleşecektir. Polisi çağırıp görüntüleri izlettirmeden önce size buradan çekip gitmenizi öneriyorum. Yoksa ömrünüzün kalanını hapiste geçirirsiniz.
Kunal, biz polisten korkmuyoruz. Aranızda kalmaya da hevesli değiliz. Burada bize ders vermek yerine o mahvolmuş hayatınızı düzeltsen senin için çok daha iyi olur.
Ben saf, aptal ve dünyadaki kocaların en kötüsüyüm. Söylemek istediğini bana söyle. Molly suçlanacak bir şey yapmadı. Burada hata yapan biri varsa o da benim. Buradaki en erdemli insan Molly'dir. O çok güçlü. Her şeyi sakince kabullendi. Eğer biri daha Molly'e bir şey söyleyecek olursa ondan önce karşısında beni bulur.
Kunal bugün çok konuştu. Beklediğimizden fazla. İyi misin tatlım? Herkesin karşısında hatalı olduğunu kabul etmek kolay değil. Bu rezilliği herkes öğrenince insanların yüzüne nasıl bakarız diye düşünüyordum. Bugün bütün sırlarımızı herkes öğrendi. Ama neden yine de sanki küçük düşmüşüz değil de aksine onurumuzu kazanmışız gibi hissediyorum bilmiyorum. Hayatım, Kunal bugün oldukça zor bir şey yaptı aslında.
Ama anne, bugün yaptıkları önceden yaptıklarını haklı çıkarır mı?
Hayır, hiç de değil. Çok büyük bir hata yaptı. Yaptığı çok yanlış. Sanırım bu fotoğraftaki Kunal ve Molly artık değişti. Aranızdaki sevgi artık yok. Bugün biri fotoğrafınızı çekmiş olsa o resimde açıkça görülürdü ki o sevginin yerine saygı aldı. Kunal sana saygı duyuyor Molly. Bugün sana olan saygısını herkese gösterdi. Eşleri hep kadınlarına sevgilerini gösterir ama kadınlar saygısını kazanmak için çabalar. Erkeklerden saygı kazanma çabası yüzlerce yıldır devam ediyor. Tatlım, bugün sen o savaşı kazandın. Saygı kazandın. Evlilik hep sabit kalan bir şey değildir. Yıllar boyu bütün çiftler inişler ve çıkışlar yaşar. Sevgi de her zaman aynı kalmaz. Bugün evliliğiniz sevgiden bile daha güçlü şekilde duruyor. Eğer isterseniz bu sağlam temel üzerine yıllarca sürecek bir evlilik inşa edebilirsiniz. Evliliği korumak zor iştir. Hele de toplumun kuralları karı kocayı bir arada tutacak bir ortama sahip değilse, evliliğinizi sağlama almak için şimdi daha çok çabalamalısınız. Tatlım, bana hak vermek zorunda değilsin ama reddetmeden önce iki kere düşün derim. Kendine saygı bazen aşktan daha önemlidir.
Hayatım, senin için bilinmeyen bir yolda olabilirsin ama bu yol çok sağlam. İstersen önüne bakabilirsin ya da istersen geri çekilebilirsin. Senin kararın her ne olursa olsun bu kararı kendin vermelisin. Ama yine de senin yanındayım kızım.
<laughs> Büyük anne, ne izliyorsun sen?
Baksana ne kadar komik.
<laughs> Ne yapıyor o? Aman tanrım. <laughs> Ne oldu büyük anne?
Çok uzun zaman sonra gülümsedin. Kunal'ım geri dönmüş gibi hissettim. Muzır ve şakacı. Sen herkesi mutlu eden biriydin. Bilmem o Kunal nereye gitti. <gasps> Bak oğlum, bize eski Kunal'ı ver. Lütfen oğlum, Kunal'ı bize geri ver, olur mu? Lütfen.
Büyük anne. Kunal'ın hiçbir yere gitmedi. Tam olarak burada. Hadi şimdi içeri girip biraz dinlenmelisin. Hadi.
Büyük anne, ilaçların.
Ben hemen döneceğim.
Bu saatte nereye gidiyorsun böyle?
Bir arkadaşımı görmeye.
Molly'yi de yanına al, olur mu? Birlikte biraz gezinirsiniz canım.
Olmaz büyük anne, neden gidecekmişim? Hem sıkılırım orada ben.
Nedenmiş? Eskiden ikiniz birbirinizden hiç sıkılmazdınız. Hadi dışarı çıkmayı deneyin kızım, lütfen.
İkiniz bana bir ay için söz vermiştiniz. Sözünüzü tutun bakalım. İkinizin birbirinizden uzak kalması için hiçbir sebep yok, değil mi? Anlaşmaya çalışın. Hadi deneyin. Gidin bakalım, hadi. Tabağı bana ver kızım. Şimdi gidin bakalım. Hadi.
Olanları unut. Kunal birazdan buraya gelecek. Birazdan her şey iyiye dönecek. Kunal için yemek yapacağım. Belki hiçbir şey yememiştir, değil mi? Ya şimdi çok açsa? Bu daha iyi.
Nereye gittiğini biliyorum. Beni kliniğe bırakabilirsin. Dönerken de alırsın.
Molly hayatım, radyodaki sıradaki şarkı ikimizin şarkısı olsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
İşte bu. Teşekkür ederim yine de. Çalan şarkı ne olursa olsun hep bize adamaya devam et.
Acaba buraya gelmesi ne kadar sürer?
Ne yapıyorum ben? Bu kadar mı kör oldum? Nandini ile buluşursam Molly oturup tek başına çalışmak zorunda olacak.
Eve dönelim.
Ama gitmiyor musun?
Saat geç oldu, eve dönelim. Nandini'den bu gece de beni affetmesini isteyeyim. Alo Nandini.
Neredesin? Ben de seni bekliyordum da. Sana yemek bile yaptım.
Çok üzgünüm Nandini ben. Yanına gelemiyorum, üzgünüm. Aslında gelmeyi istiyordum ama yarın kesin geleceğim.
Anlıyorum canım.
Bak çok üzgünüm. Yanına gelemiyorum ama doğrusunu istersen özgür kalır kalmaz seni aradım bak. Bunun için üzülmene gerek yok, tamam mı? Biliyorum geçen gün de söz vermiştim sana. Ama söz verdiğim gibi çıkıp gelemedim. Bugün de yanına gelemiyorum. Seninle ne kadar istersen o kadar konuşurum. Tamam mı? Benim için yemek yaptığını biliyorum Nandini. Bak şöyle yapalım. Yanına oturduğumu ve ikimizin birlikte yemek yediğini hayal et, tamam mı? Yemeğine başla bakalım.
Tamam.
Baksana. Ayı gördün mü? Çok güzel görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.